Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
İyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet.
Evet.
Oyunumuza başladık. Şimdi bugün, evet babacığım.
Baba. Gel bakayım.
Geliyorum.
Bak şurada denizaltı evi var, görüyor musun?
Aa evet.
Oraya mesela oraya oraya yağmalayalım mı?
Lan lan aşağıya suya düştüm. Aa. Ahtapot varmış. Yağmalamak mı? Öyle bir şey yapmak istemiyorum. Ben şimdi T N T ile o şehre bak. Oo. Ben burayı böyle, burası daha güzel değil mi böyle?
Gördün mü?
Burayı keşfetsek.
Baba sen neredesin?
Aa, balon balığı var Kuzey burada.
Neredesin sen?
Hemen altındayım.
En altında mısın?
Şehirdeydim. Şehirden şu anda çıkıyorum. Sen neredesin?
Ben şehrin içine girdim. Altından.
Heh, seni gördüm şimdi.
Neredesin sen?
Üstteyim. Şimdi senin ismini görüyorum ve giriyorum şimdi. Giremiyorum. Gözüm karardı sanki.
Aşağıdan gir. En aşağıdan.
<laughs> Sudan batıyorum. <laughs> Hı, tamam tamam biliyorum biliyorum gördüm.
Baba bak sana. Tamam. Aşağıdan gel.
Oğlum ne yapayım, suyun altında çok duramıyorum. <laughs>
Neden?
Oo. Ee, ben suyun altına giremiyorum. Ha, şimdi girdim.
Neden ya? Şimdi bak orada bir delik olacak, yukarıya bak.
Bir dakika. Bir dakika. Evet gördüm o deliği.
Gördün mü? Selamun aleyküm.
<laughs> Pro Kuzey burada. Aha. Burada ne var Pro Kuzey?
Bilmiyorum, bunları ben çok eskiden keşfetmiştim.
Hı hı.
Bunlarda sandık olması gerekiyor. Sen beni takip ediyor musun?
Hmm. Evet ediyorum. Bu ne? Canavar. <laughs> Lan o ne? Weak dedi.
O dedi onu.
<laughs> Ne dedi?
Weak dedi, hadi gel.
Gaz kaçırmış olmasın.
Gelsene.
Neredesin?
Yukarıdayım.
Kaybettim seni. Ha yukarı.
Buradayım lan.
Yani oğlum desene ya.
Gel gel.
Aha burada da varmış bir yer. Aa, burada oda var. Oturalım var buraya.
Tamam.
Otur bakalım buraya. Oturabiliyor musun? Oturamıyorsun. <laughs> Çıkıyoruz o zaman.
Baba çıkmayalım. Bak burada bir yer var. Ve yaşlı dede Eyfel Kulesi'nin babası var.
Bir dakika dur dur dur. Burada ne varmış öyle?
Eyfel Kulesi'nin yaşlı dedesi var. Vallahi var. Eyfel Kulesi'nin yaşlı dedesi var. Eyfel Kulesi'nin yaşlı dedesi var.
Bunu serbest bırakalım o zaman.
Neden?
Bu ne?
Bu, bu bizi öldürür.
Nasıl öyle?
Bayağı. Bak bu, buralarda diken var ya.
Hı hı.
O yüzden ağzından bir şey, gözünden bir şey çıkıyor. Onu öldürüyor o zaman.
Hadi çıkalım çıkalım gel.
Çıkalım mı?
Çıkalım hadi gel.
Kocaman bir yer nasıl bulacağız baba? Denizin tam ortası yıkık gemi buldum.
Neredesin yine ya?
Buradayım lan, buradayım. Baba buradayım ya.
Ben seni göremiyorum.
Buradayım. Tam yanındayım.
Hı. Evet gördüm. Hadi.
Gördün mü?
Haydi gel bakalım.
Bak şu aşağıya in.
Eyfel Kulemiz. Bugünkü konumuz Eyfel Kulesi'nde T N T'den Eyfel Kulesi yapmak. Haydi bakalım çık.
Şimdi baba dur.
Hı.
Ama şu yıkık gemiyi görüyor musun? Oha, sandık buldum. Harita.
Hazine haritası.
Evet. Baba çarpı var.
Oha.
Hazine bulacağız.
Hadi gel bakalım. Hadi haritayı çıkar göster bakalım.
Göstereyim mi?
Hı hı.
Çıkıyorum.
Çık. Başka başka harita var mıydı orada?
Çıktım. Başka harita yoktu. Sadece başka pis eşyalar vardı.
Hadi çık.
Bak. Yanıma gel.
Geldim geldim. Hadi gidelim. Haritayı takip et o zaman.
Dur. Gel benimle.
Bir dakika dur. Hı.
Şöyle. Tamam. Geliyor mu?
Evet hadi gidiyoruz.
Bak. Oraya doğru gideceğiz.
Evet gidiyoruz.
Bir, her yer kara. Bak.
Evet. Hazine varmış arkadaşlar. Hazine haritası bulduk.
Evet. Baba.
Hı.
Çünkü e, yıkık tam geldik. Şurası.
Galiba geldik. Bir dakika dur.
Evet burası.
Biraz daha, biraz daha, biraz daha gel benimle beraber. Gel benimle beraber.
Tam ortasındayız.
Tam ortasında mıyız?
Evet buradayız.
Tam ortası. Evet burası.
Burayı burayı şey yapayım mı? Ne yapıyor?
Kazacağız ya burayı.
Patlatıp da girsin.
Oo. Ne var burada?
Ne var? Burada çakıl var, çakıl.
Çakıl taşları var burada. Bunun altında bir şey var mı acaba Kuziş?
Bilmiyorum.
Oo, başka bir şehir var burada.
Ne, nerede?
Baksana suyun altı. Aha, Yunus balığı. Yok dedi.
Burada şehir yok baba. Burası bir deniz.
Şehir gibi burası. Hayır, baksana. Oo, altta bir şeyler var. Geçişler var.
Or- orası bir e, maden.
Emin misin?
Ben, sen sen bir bana gel. Ben şunları patlatıyorum. Bakalım hazine bulabilecek miyiz?
Geliyorum. T N T ile mi patlatıyorsun burayı?
Hı. Başka nasıl?
Ben de T N T ile patlatayım o zaman. Sen. T N T.
O zaman ben çakmakla kazıp kazıp geliyorum.
T N T nerede? Ha burada T N T.
Bam bam bara bam bara bam bam.
Katman kayasına geldim. Çakmakla o kadar kazdım.
Şimdi bir şey diyeceğim.
De.
Ay. Çakmak taşı nerede babuş?
Çakmak taşı şurada.
Hı. <laughs>
Baba, her yeri patlatayım mı?
Hı. Burayı patlatacağız. Burası hazine, hazine yuvası burası.
Evet, şu suyu da kapat, sudan patlamıyorlar bunlar.
Yok, patlarlar.
Suyu kestim. Bak patlamıyorlar, gördün mü?
Nasıl ya?
Az önce patlamadı. Bak şunları falan kapatalım. Patlamıyorlar yoksa.
Patlar patlar patlar.
Ama aşağıya doğru gitmiyorlar, görmüyor musun? Baba.
Tamam. Deneyeceğiz babuşum.
Göstereyim mi?
Hı hı.
Bak. Mesela suyun altına koydum. Suya koydum.
Hı hı. Tamam işte kuru yerleri buraya koy.
Bak. Bak gördün mü, patlamadı.
Hı hı.
Yani şu deniz sularını götürmemiz lazım.
Onu nasıl götüreceğiz acaba?
Şu bloklarla elimizdeki
Hı, sünger koysak?
sünger yok, sünger olmaz, burası tamamen suya.
Deniz mi orası?
Burası deniz.
Hmm. Denizi süngerle kapatamaz mıyız acaba?
Evet, kapatamayız.
Hmm.
Çünkü başka sular buraya gelir.
Hmm, anladım.
Bir sürü su, bir sürü su girmiş. Şu altları falan kapatalım ya.
Hmm.
Bir de gece olmuş, ben uyuyorum. Sabah olsun.
Şöyle yapabiliriz.
Nasıl?
Süngeri şöyle koyarız, tamam mı?
Öyle koyalım da sen bir bak.
Oo, süngeri buraya koyunca buralar T N T'ler patlayabilir.
Tamam. Ben uyuyorum o zaman.
Niye uyuyorsun?
Sabah olsun ki gör diye.
Tekrar sünger. Hazineyi bulacağız burada.
Ben bir keresinde kazdım, her yeri bulamadım.
Tekrar.
Sen de uyusana.
Uyuyayım. Sen nereye koydun yatağı?
Şuraya.
Pro Kuzey uyuyor. Nenni nenni nenni. Pro Kuzey uyuyorsun. Nenni de yavrum nenni. Pro Kuzey uyuyorsun.
Hadi uyan uyan.
Hadi hadi sen uyu.
Ben uyuyayım mı? Tamam.
Pro Kuzey uyuyorsun. Nenni nenni nenni. Oha. <laughs> Yatak gitti, pardon abi.
Baba bu arada ben hala uyuyorum.
Hı. Hani.
Vallahi uyuyorum.
Aha, ben de uyuyorum o zaman.
Uyuyorum.
Hı, hı. Pro Ahmet uyuyor.
Allah.
Lan. <laughs> Oğlum niye uyandırıyorsun beni? Baba baba kaldır şunu. Eşşoğlusu.
<laughs>
<laughs> Ben de yanına yatıyorum senin. Tamam lütfen birbirimizi uyandırmayalım lütfen.
Ben sadece baktım zombi geliyor diye.
<laughs>
Heh, tamam sabah oldu.
Bacağını indir bacağını. İndir bacağını. Hı, dik otur biraz.
O kadar çok kazmışsın ki baba ya.
Hani ne kadar çok aşağıya diyorum ya. İşte bak bu, işte bu. İşte bu. T N T'ler geliyor. Nani nani nani.
Süngerler öyle yapılmaz arkadaş. Şimdi sana sünger nasıl yapılır biliyor musun? Göstereyim mi? Bu böyle işte. Aa, su geç. T N T, T N T, T N T, T N T.
Şşş, sakin ol.
Bu hazineyi bulacağız artık.
Evet. Hazineyi bulacağız.
Baba sen T N T koy, ben süngerleri koyuyorum.
Hı. Evet, işbirliği, işbirliği yapalım değil mi?
Evet.
Haydi bakalım.
Ben koymaya devam ediyorum.
Ama genelde süngerleri patlatıyor bu.
Evet, süngerleri patlatmasa iyi. Süngerler de yanıyor.
Evet.
Bir sesler gibi.
Haydi bakalım. Denizin ortasında büyük bir çalışma yapıyoruz.
Hadi. Evet.
Arkadaşlar bu çalışma çok büyük bir hazine için.
Hı hı. Baba elimizle kazamaz mıyız? Ne yapıyorsun işte öyle.
<laughs> Haydi bakalım.
Ben kazıyorum.
Nereye kazıyorsun ya?
Aa! Baba az kalsın maden buluyordum.
Ne madeni?
Bu gerçekten maden.
Baba, End portalını buldum.
Nasıl?
Bak.
Gidelim o zaman. Portal değil sanki burası.
Ha, burası lavlar oluşmuş şey. Kızıl taşlar var burada.
Evet de hazine mi acaba burası?
Hazine
Nereden giriyor bu şey?
Bak altında lavlar var.
Yukarıya doğru kazıyorum.
Görüyor musun?
Evet. Hı.
Taş oluştu. Lavın içine girdim.
Nasıl girdin lan?
Girdim işte. Baba ne olur beni kurtar. Burada sıkışıp kaldım. Ana. Teşekkür ederim.
Gel oğlum. Aşağısında daha bir şey var mı acaba bunun?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Emin misin?
Hmm. Neyse ben üste çıkıyorum.
Gizli bir sığınak gibi bir yer buldum kuş.
Ne?
Gizli bir sığınak gibi bir yer buldum toprakta.
Baba katman kayasına geldim.
Hı. Zannetmem.
Ne?
Şöyle T N T'liyim bakayım ben.
Geleyim mi? Ne yapayım baba? Ama sonunda ışıklandı. Kızıltaş!
X P'ler de varmış ha.
Baba.
Hı.
Burada bak şu hazine yalanmış. Baksana. Kazdık kazdık hiçbir şey olmadı.
Oo.
Bak. Biz boşuna mı kazdık? Aa burada parti var. Uuu, baba.
Neredesin sen?
Ben buradayım.
Aşağıda mısın?
Hayır. Buraya gel buraya. Yazımı takip et. Bak yan, yanındayım.
Nasıl yanlış ya sen? Ha, gördüm.
Gördün mü?
Hı hı.
Parti var lan burada, parti.
Bu ne lan?
Parti.
Oha, çok değişik bir yer. Parti var.
Baba tam e, çarpının ortasında değilmişiz.
Disco, disco.
Bak.
Biraz daha gitmemiz lazım yani.
Hı hı.
Hadi git o zaman. Haritayı aç.
Haritayı açtım.
Sen bana bir versene onu.
Dur ama ışık lazım bize, ışık ışık.
Çık yukarıya doğru, yukarıya doğru çık.
Değil mi?
Hı hı. Disco, disco, partizani. Abi ben de karanlıkta kaldım ya.
Ben de.
Bir saniye. Çıkıyor musun?
Ben çıkıyorum.
Pro Kuzey.
Aha bir yere çıktım ben. Ben çıktım.
Beni bekler misin lütfen?
Bekleyeyim.
Sen de bana, sen benim ismimi görüyor musun?
Ben senin ismini şu anda ha, gördüm. Bak tam şuradasın. Tam en alttan görüyorum. Bak.
Hı hı. Hmm, çıkamadım bir türlü ya.
O kadar kazdım ben.
Sen çok iyi kazıcısın ha.
Ha. Şu tarafa doğru gitmemiz lazımmış.
Evet.
Çık bakalım. Bekliyorum. T N T'leri patlatsam olmaz mı?
Düşer ki aşağıya T N T.
Hı?
Düşer ki aşağıya T N T.
Hmm, doğru. Çıkıyorsun, görüyorum ben. Hadi çıkıyorsun. Çıkıyorsun. Toprak sesi geliyor.
Hı hı.
Haydi. Çıkıyorsun bak, toprağa geldi. Toprağa geldi. İşte çık şöyle.
Hı hı.
Çık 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 çık. Toprağa geldin, toprağa geldin, toprağa. Haydi. Haydi. Haydi haydi haydi. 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 Çok az kaldı.
Hı hı. Gaza getirme beni.
Ne?
Gaza getiriyorsun beni.
Haydi. Haydi. Haydi.
Aha.
Haydi. Haydi.
Suyu gördüm abi.
Haydi. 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 Haydi.
Pro Kuzey'e doğru çıkıyorum.
Haydi. Haydi.
Arkadaşlar Pro Kuzey'e doğru çıkıyorum.
Sen çakmak taşı mı yaptın? Aa bak tam tam yanımdasın. Çok kolaylıkla görüyorum seni. Ve çıkıyorum.
Oh be, dünya varmış.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi şu tarafa doğru gidelim.
Hadi bakalım, çok azıcık git.
Hafif sol. Sola döndür ekranı. Ekranı sola döndür, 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 döndür. Döndür. Şimdi hafif ilerle. İlerle.
E, tam burasını gösteriyor.
E, tamam o zaman burasıdır o zaman.
E burası işte biz boşuna kaldık.
Bir şey çıkmadı. <laughs> Haydi bakalım. Bu videoyu sonlandıralım.
Neden?
Sonra yeni Eyfel Kulesi videosu yapalım. Olur mu?
Olur.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar bugün eğlenceli ve bir video oldu. Abone Evet ve bulamadık.
hazine bulmaya çalıştık. Maalesef.
Maalesef.
Şimdi
Şimdi evet.
görüşmek dileğiyle.
Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Esen kalın.
Sen kalın.